Bak. Yılbaşı evde de kutlanıyormuş değil mi? Gece gece çıkılmaz. Dışarıda her tür insan var. Hele arabayla hiç çıkılmaz. Ya baba bir eğleniyoruz var ya sorma. O müziğin sesini biraz kıs. Gel televizyonda eğlence var. Üf. Nereye baba?
Su dökmeye gidiyorum. Bu ne bu?
Yılbaşı süsü dede. Ne güzel değil mi?
Elektrik yakmıyor mu bu?
Yok dede, ondan bir şey olmaz. Üf dede ya. Nasılsın dayı?
Sorma, müthiş eğleniyoruz. Reklam arası program izliyoruz. Baydı ya.
E dışarı çıksaydın.
Ne gezeceğim oğlum sap gibi. Bir arabayı alamadın ki. Şimdi dışarıda turlamak vardı. Moruklarla televizyon karşısında çekirdek çitliyoruz.
O kafandaki ne?
Baba cepte para olmayınca kafaya külah taktık. <laughs>
İşin gücün dalavere.
Baba niye öyle söylüyorsun ki?
Bir baltaya sap olamadın.
Daha daha nasılsın dayı?